Eğer maddi imkansızlıklardan dolayı evlenemiyorsanız bu videoyu mutlaka annenize, babanıza, teyzenize, dayınıza, halanıza, amcanıza ve evlenmek istemiş olduğunuz kişinin anne ve babasına gönderin. Allah-u Teala Nur suresi 32. ayet-i kerimesinde "Venkihul eyame minkum vas-salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fukara yughnihimullahu min fadli vallahu vasun alim." Sadakallahu aleyhi. Ey anneler, ey babalar, ey teyzeler, amcalar, halalar. Elinizin altında evlilik çağı gelmiş olan kişileri evlendirin. Eğer fakirlik durumu söz konusuysa çekinmeyin. Yine onları evlendirmek için çaba gösterin. Çünkü Allah-u Teala fazl-ı kereminden onları zengin kılacaktır. Böylece burada da kız ailelerine de seslenmek istiyorum. Ey kız aileleri, birisi geldi sizin kızınızı istedi. Eğer ahlaki bir problemleri yoksa o karşı tarafın sadece maddi açıdan sizin istemiş olduğunuz kriterlerde değilse çekinmeyin, kızınızı verin. Allah-u Teala bir kişinin rızkını kestiyse zaten o ölecek demektir. Ve hem de siz endişelenmeyin. Onlar harama günaha düşmesinler diye siz evlendirecek olursanız Allah-u Teala onları fazl-ı kereminden zengin kılacaktır vaat ediyor. Ve bir de değerli dostlar, eğer ki bir kimse fakirlikten dolayı evlenemiyorsa, anne babası fakirdir. Burada amcalar, dayılar, teyzeler, halalar, imkanı olanlar devreye girmesi lazım. Bu çocukları evlendirmeleri lazım. İslam bunu gerektirir. Onları el birliğiyle kurtarıp harama düşmelerine engel olmak lazım. Bu videoyu paylaşın. Evlenmek isteyen kardeşlerimizin evliliklerine de vesile olalım. Allah hepinizden razı olsun.